Yapay çim yapacaklar. sekiz yüz seksen metrekare yeşillendirme yapacaklar. beş yüz araçlı toprak yapacaklar.
Validebağ Korusu Anadolu yakasının hatta e, en büyük yeşil alanı. Burası e, sit alanı ilan ettirmek için yirmi üç yıl önce e, mücadele ettik ve mücadele sonucunda sit alanı ilan edildi. E, Validebağ Korusu'nda e, kuşuyla, kuş çeşitleriyle, e, leyleklerin göç yolu olmasıyla, e, birçok e, sincabıyla, kaplumbağasıyla bir hayat yaşıyor burada. Ve bu hayatın köpekleriyle bir hayat var ve bu hayatın biz dokunulmasını istemiyoruz. Doğru. yirmi üç senedir iktidarlar değişebiliyor ama iktidarların zihniyetleri değişmiyor. Aynı zihniyette iktidarlar Türkiye'de. Yani Ali gidiyor, Veli geliyor, başkası geliyor, başka, ama gerçekten köklü Türkiye'deki demokrasinin yaşaması için gerçekten bir e, hakların oluşması için bir e, yönetim yok.
Benim doğamız bizim evimiz. Burada oyun oynamayı seviyorum. Ağaçlar olmazsa da oyunun tadını çıkartamıyorum. Bu arada hiç betona ihtiyacımız yok.
E, Gezi Parkı benim çocukluğum, e, Validebağ'da gençliğim. E, Gezi Parkı'nı nasıl kurtardıysak burayı da öyle kurtaracağız. E, kuşuyla, sincabıyla, leyleğiyle e, buranın habitatını e, korumak zorundayız.
Şimdi Validebağ dersen tek başına bir Validebağ diye algılarsak biraz eksik bırakmış oluruz. Neden? Türk İstanbul'da şu anda kalan en yeşil alan Validebağ. Validebağ'ın önemi biraz önce anlattığım yerlerin talan edilmesi, yok edilmesiyle Validebağ'ın önemi bir kere değil bin kere daha arttı.
Bütün İstanbul halkına sesleniyorum. Buraya gelsinler, bu İstanbul'un son nefes alma alanını boş bırakmasınlar. Bizlere yardımcı olsunlar. Dozerin altına mı yatılacak? Dozerin önüne mi çıkılacak? Kazma mı ellerinden alınacak? Kazma mı vuracak adam birine? Bunların hepsini yapacak güçte gördüğünüz gibi burada insanlarımız var. Bu kadar olduğuna da bakmayın. Sırayla herkes geliyor. Arkadaşlar beşte gelmiş. Ben de şimdi saat kaç? onda geldim. Benden sonra başkaları gelecek. Yani burada nöbet yirmi dört saat devam ediyor.